İstanbul'um ben. Şehirler şehri, şairler beldesi, imparatorlar gözdesi, sultanlar diyarı, yeryüzü incisiyim. Adım İstanbul. Saadetler ve felaketler şehriyim. Denizler tanrısı Poseidon'un kızıyım. Altın postu arayan Argonotların mucizesi. Orta Çağ şehirlerinin imparatoriçesi, Yeni Çağ ve Yakın Çağ'ın müjdesi, yirmi birinci yüzyılın yeniden parlayan yıldızıyım. Benim adım İstanbul diyor. Benim Adım İstanbul kitabında Buket Uzuner. Hoş geldiniz Buket Uzuner.
Hoş bulduk. Siz Kadıköy'e hoş geldiniz. <laughs>
Sizlerle olduğumuz yerlerin e, ev sahiplerini ağırlıyor oluyoruz böylelikle. Buket Uzuner de e, Kadıköylü, Kadıköy'le ilgili çok güzel anıları var. Özellikle Fenerbahçe. E, Buket Uzuner'in gerçekten hatıralarıyla dolu bir yer. Biz şu anda Dalyan Parkı'ndayız. Fenerbahçe'nin tam dibindeyiz. E, ve bank sohbetlerine bu hafta Buket Uzuner'le başlıyoruz. Nasılsınız?
Çok iyiyim ama tabii bulunduğumuz e, korona günleri, e, bir, bir takım sıkıntılar içinde böyle bir nefes alma şansı oldu benim için de. Ben de teşekkür ederim. Bir tek bir şeyi söylemem gerekiyor. Ben Modalıyım. O da Kadıköy'ün bir parçası. O yüzden e, Moda'yı da Fenerbahçe'ye katmak ve eklemek istedim. E, Modalı dostlarım, komşularım kırılmasınlar.
<laughs> Çok güzel. Ee, Buket Hanım, hatıralarla doluyum dediniz Moda'da, Kadıköy'de, Fenerbahçe'de. Ee, kaç yaşında başlıyor bu hatıralar? Çünkü sizin çok böyle enteresan bir hayatınız var aslında.
Ya aslında ben
Hani gençliği daha çok burada değil de sanki hep Avrupa'da yaşadınız. Sonra sanki e, bana her zaman şu hissi de uyandırdı sizi okuduğum zaman. Yani her yeri ben gezdim, gördüm. Evet, dünyanın birçok köşesinde de yaşadım. Ee, bir sırt çantasıyla, trenle de e, genç kız hallerinizle o meşhur gösterdiğiniz e, yol modeli olarak o cesaretinizle de e, birçok şeyi bize aslında tanıttınız, hissettirdiniz ama hani sanki döndüm dolaştım yine e, vazgeçilmez şehrime, sevdalı olduğum yere geldim hissi var her zaman bende, doğru mu?
doğru bir tek şey orada henüz benim oturmuyor kafamda. Ben dönüp dolaşıp yerleşmedim. İstanbul evim gibi, ben hala dolaşıyorum. Ee, bir buçuk sene önce Galapagos adalarında köpek balıklarıyla yüzüyordum. <laughs> Galapagos'ta ben biyoloğum. Benim için çok kıymetli bir yer. Darwin'in araştırma yaptığı bir yer. Ee, bizim Ekvador Büyükelçimiz bir kitap festivali vardı, fuarı varmış Ekvador'da. Benim de İspanyolcaya, özellikle işte bu İstanbullular romanı İspanyolcaya çevirmişti ve hakikaten İspanya'da da Eee, çok sevilmişti.
Hı hı.
Bir Türk yazarının, bir kadın yazarın, eee, Batı'da sevilmesi çok zordur. Çok oryantalist bakarlar çünkü. Eee, kendiniz kalarak, kendi kültürünüzle oralarda, eee, başarı elde etmeniz hakikaten zordur. O yüzden önemsiyorum. Yoksa ben ne başardım şeklinden ziyade buralı bir yazar olarak bu gururu paylaşmak istedim. Eee, Ekvador'a
Çok güzel. Ben söylediğim gibi rol ve yol modelisiniz aslında.
Evet, ben kendime gezgin, eee, derim. Çünkü, eee, seyahat etmek, turist olmak, sağlık ya da iş maksadıyla seyahat etmek farklı şeyler ama gezgin hep meraklı kalan, yeni şeyleri öğrenmekten haz duyan, öğrenme, eee, hazzını bir kere yakaladığınız zaman bitmiyor. Ama söylediğiniz şu açıdan çok doğru. Eee, sonuçta şunu insan anlıyor ki, eee, benim için özellikle gördüğüm ve sevdiğim bütün şehirler sonunda İstanbul'a döneceğim için güzelmiş. Ve, eee, çok dilerim ki, içtenlikle dilerim, böyle göklere de bunu söylüyorum burada, eee, İstanbul'da güzel bir şekilde biter hayatım. Çünkü, eee, burası benim evim. Hiçbir yerde burada olduğum kadar kendimi iyi hissetmiyorum. Eee, İstanbul, eee, değişkenliğe, işte okuduğunuz paragraftaki gibi her an her şey olabilir. Mucizeler ve felaketler yan yana. yirmi dört saat uyumayan ve çok derin bir kültüre sahip. Bakmayın şimdi son yıllarda tarihimizi, eee, sanki, eee, geçmişimizi siler gibi yıkıyoruz. Maalesef çok acı geliyor bu bana. Fakat, eee, İstanbul o kadar, eee, sahici bir kültür geçmişine sahip ki, eee, o yüzden, eee, İstanbul'u sevenler ve sevmeyenler çok cidden birbirinden ayrılır. Yani seven çok sever, sevmeyen hiç sevmez.
Aslında sevmeyenin içinde de muhakkak bir sevgi var diye düşünüyorum ben.
Yok, olmayanı biliyorum. Mesela Ankaralı arkadaşlarım asla İstanbullu olamazlar.
O, biliyor musunuz? <laughs> Ama yine de hep İstanbul'a gelinir. Yine İstanbul'da tatil yapılır, İstanbul'da alışveriş yapılır, İstanbul'da gezilir, İstanbul'da yenilir, içilir.
Gelirler ama Doğru ama o ziyarettir. Ben İstanbul'u hissetmekten bahsediyorum.
Hı hı.
Galiba insan kendi karakterine benzeyen şehirleri seviyor. Yani daha, aaa, s- ııı, sakin bir hayat yaşamak isteyenler için İstanbul uygun bir şehir değil mesela. Ben şehir olsaydım, bunu bizi dinleyen herkese öneriyorum. Siz birer şehir olsaydınız hangi şehir olurdunuz? Herkes kendine benzeyen bir şehri seçecektir. Bu ille Türkiye'de olması gerekmiyor ama mesela Mardin'i de çok seviyorum. Mardin'de de var o delilik. Her an her şey olabilir, eee, ve çok kültürlülük var. Tabii o çok yönlü olmak, eee, çok farklı kültürlere açık olmak, bu açık olmak, eee, derken kabul etmek, Yani eleştirebilirsiniz ama, aaa, onu da kabul etmeniz bünyenizin lazım. Kendi kişiliğinizde de hiç ummadığınız farklı yanlar varsa aslında tıpkı şehirlere benziyoruz. O yüzden İstanbul'la çok özdeşleşen bir karakterim olduğunu biliyorum. Bu olumlu bir şey anlamına söylemiyorum. Bu nasıl baktığınızla ilgili. E, kimine göre çok dehşetli, zor, sıkıcı olabilir. O yüzden, e, benim adım İstanbul derken biraz otobiyografik de bir şey söylediğimi, e, düşünüyorum.
Burada çok güzel, e, bölümler var, e, tabii bu kitapta. E, özellikle İstanbul'u kendine, e, kendinden o dişi diliyle bahsettiği bölümler çok, çok etkileyici. E, bu arada İstanbullular da var. Yine İstanbulluların hikayelerini, karakterlerini çok güzel verdiğiniz, yansıttığınız, e, bir romanınız.
Sağ olun.
E, peki, hı hı.
Aslında o kitap, e, bu romanın içinde, e, var olan bölümlerdi. Yani İstanbullular romanını yazarken, e, on altı karakter var ve on altı karakter aslında bir yazar için bir cinnet hali, intihar gibi bir şey. Ne kadar çok karakteriniz varsa, çünkü her karakter, biz burada sizinle oturuyoruz ama bize el mimiklerimizden, jestlerimize kadar, ses tonumuzdan, e, dünyayı algılayışımıza kadar, e, büyük annelerimiz, dedelerimiz bütün genleriyle bizimle yaşıyorlar. O yüzden bir yazar, bir edebiyatçı bir karakteri anlatırken bir karakter en az dört kişiyle gelir. O yüzden on altı karakter çarpı dörtle çıkar o. E, zordur yani yazması. Ve bütün bunların içinde bir de İstanbul'un kendisi var karakter olarak. Ve o çıkıyor işte herkes birbirini yerken etnik olsun, dini olsun, kültürel olsun. Maalesef, e, son özellikle yirmi otuz yıldır herkes birbirini yiyor burada. Ben buranın sahibiyim diye. İstanbul çıkıyor diyor ki <laughs> sizler benim misafirlerimsiniz, ne sahibi diyor. Ve tabii İstanbul o kadar dişi bir şehir ki bunu neden dişi mi erkek mi eril mi olsun diye çok, e, düşündüm. Su tabiatta, e, bereketin sembolüdür. Biyolojide de hayat suyla başlar. Ve dünyada bildiğim kadarıyla içinden deniz geçen başka bir şehir yok. Bunu da işte, e, otuz yıl önce bir İstanbul öyküsü yazmıştım. Orada ilk defa kullandım içinden deniz geçen tek şehir diye. Bugün çok kullanılıyor. O kadar seviniyorum ki. E, belki benden önce de şairler kullanmıştır. Ben bilmiyorum. Hakikaten, e, elinizde tuttuğunuz kitapta ve İstanbullularda İstanbul diyor ki bir bacağım Asya'da, bir bacağım Avrupa'da, içinden deniz geçiyor. Burada aslında doğum yapan bir kadını, bir dişiyi tasvir etmek istedim.
Ve aynı zamanda da dişiliğini saklamayan, bununla gurur duyan bir kadını ve, eee, iki bin beş yüz yaşındayım diyor. Aslında son arkeolojik çalışmalarda bundan daha yaşlı olduğunu, yani İstanbul'a yerleşimin çok daha eski olduğunu bulduk. Ama bu romanı yazdığım sırada henüz öyle, eee, düşünülüyordu. E, burada bir kedi var da onu çağır. Pis, pis, pis.
O İstanbul'un kedileri bile değişik değil mi?
Bizim Kadıköy'ümüzün kedileri. Ben biraz gel pis, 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 gel merhaba. Merhaba de. Bu dişi biliyor musunuz? Üç renkliler dişi oluyor.
Öyle mi?
Evet, o da katılıyor.
Düşünebiliyor musunuz? Sosyal medyada öyle bir hashtag var, İstanbul'un kedileri, Cats of Istanbul, Reşat İstanbul diye.
Öyle bir film var. Biliyor musunuz onu?
Yani ve böyle bir belgesel de yapıldı. Evet, böyle bir film de yapıldı.
Muhteşem bir film. Ben onu Toronto'da izledim.
Yani İstanbul'un kedileri bile özel aslında. <chuckles>
Eee, yani aslında başka şehirlerde de var tabii ama öyle bir, eee, başlık, ııı, tabii şık olmuş. O filmi
Ama onlar kendilerini da diğer şehirlerden, dünyanın diğer şehirlerinden daha fazla öne çıkarmışlar İstanbullu olarak herhalde diyorum ben.
<chuckles> Ama tabii köklerine baktığınızda <chuckles> Anadolu belki ve Mısır, eee, kedinin kökü olarak bulunuyor.
<chuckles>
Eee, kedi kedinin de milliyeti olmasın tabii de öyle o esprisi.
E, tabii. İşin esprisi bu. Peki bu kitap...
Eee, o kedi filmi, hani, altını çizmek isterim, bir kadın yönetmen yaptı çünkü.
Hı hı. Hı hı.
Dünyanın bir birçok, ııı, önemli şehrinde, ben o sırada Toronto'da yaşıyordum. Toronto Belgesel Film, eee, Sineması'nda, festivalinde gördüm. Salon tıklım tıklım doluydu ve film Türkçe ve İstanbul'un kedileriyle İstanbul'u anlatıyordu. Ne kadar mutlu olduğumu anlatamam size. Kediler üzerinden bir şehrin anlatılması, dünyada çok az böyle şehir vardır ama başka ülkelerde de, örneğin Hindistan'da da maymunlar sokakta geziyor.
Evet.
Eee, bu bize, eee, böyle bir renk katan bir şey. Eee, İstanbul kendini anlatırken, emm, o kadar, eee, bize siz kimsiniz diyor. Sizden önce burada başka kültürler yaşadı. Sizden sonra da yaşayabiliri ima ediyor aslında. Kendinize gelin diyor. Biraz şehirden ziyade bir tabiat ana olarak bize benim depremlerim var, haddinizi bildiririm, sellerim var diyor. Sonra işte o efsane gibi anlatılır boğazın donduğu kışlar. Eee, o yüzden, emm, her ne kadar çok, ııı, eee, öne çıkmasa da tabiatın İstanbul kılığında bize haddinizi bilin insanlık, siz kimsiniz dediği, eee, ve onun, eee, hatıralarıyla da çok oynamamızı, oynamamamızı sağlık verdiği, eee, öyle bir, eee, roman kurdum. Eee, bu kitap çok sevildi. Eee, bundan işte oyunlar, tiyatrolar yapıldı. Eee, ve benim için de çok kıymetli ama şöyle üzücü bir yanı var. Romanın iki mekanı var. Bir tanesi Atatürk Havaalanı.
Eee, biliyorsunuz dünyanın en iyi altıncı havaalanı seçilmişti sadece geçen sene, çok eski değil ve şimdi yok. Yani bu kadar taze bir romanın, hani yüz yıl önce yazılmış bir roman değil bu, on beş yıllık bir roman.
Evet, artık yok.
İki tane mekânı var. Öbürü de İstanbul Modern Müzesi'ydi. Çok gurur duyduğum bir yerdi. Evet, küçük bir yere taşındı ama orayı güzel yapan onun manzarasıydı bir anlamda.
Bu konumu çok önemliydi.
Çok, çok kıymetliydi ve bir romanı aslında, eee, karakterleri ve mekânı o romanı omurgasıdır.
Konumu çok özeldi.
Onları çıkardığınızda bambaşka bir şey olur. Yani İnce Mehmet'i alıp, eee, Fransa'ya kurarsanız başka bir roman olur.
Kesinlikle.
O yüzden, eee, buna çok üzülüyorum. İst- Atatürk Havalimanı'nın, eee, Türkiye'nin çok önemli bir belleğiydi orası. Onun yok olmasını ve işte İstanbul Modern gibi çok önemli bir müzenin de konumunun değişmesini, gerçi eski yerine dönecek falan denebilir ama o onlar o kadar önemli değil. E, çünkü şehir hafızadır, hafıza kültürdür ve anılardır. Ben nostaljik birisi değilim ama doğrusu, eee, büyük dedelerimin gezdiği, işte, ninelerimin, eee, eee, piknik yaptığı yerleri görmek isterim. O derelerin akmasını, kurumamasını isterim. Çünkü bunu, ııı, çok hayranı olunan, eee, Batı'da kim oluyorsa ben kültürel anlamda ben kim ne iş, iyi iş yaparsa ona hayran olurum. Hiç bakmam kim olduğuna. Eee, ama bizde maalesef, eee, muhafaza etmekten gelen, korumaktan gelen muhafazakârlık, eee, yanlış anlaşılmış. Birçok şeyi yanlış anlamışız. Eee, hiç değilse kitaplarda bunları yakalayıp tutmaya çalışıyorum ama, eee, tabii bu sadece edebiyatla olacak bir şey değil.
Şimdi hatıralar dediniz, hatıralarınıza gelelim. Ee, Kadıköylü olarak o hatıralara. Şimdi buralarda gezerken de mesela bir zamanlar vardı, şimdi yok dediğiniz şeyler var mı sadece hatıralarınızda yaşattığınız?
Olmaz olur mu? Ve çok yakın hatıralar.
Mesela?
Eee, örneğin Fenerbahçesi Parkı, ımm, Fenerbahçesi der eski Kadıköylüler oraya. Emm, Çelik Gülersoy'un, onu, ııı, şükranla anıyorum. Aynı zamanda
Evet, saygıyla anmak gerekiyor. İstanbul'a katkıları çok büyüktü.
Evet, aynı zamanda Büyükada'da da komşumdu bir, iii, dönem. Yazları Büyükada'da yaşıyorduk. Eee, orası da maalesef çok ciddi bir kültür erozyonuna uğramış durumda. Eee, Çelik Bey'in göz bebeği gibi kurduğu bir yer orası. Hakikaten bir dönem, eee, neredeyse işte kadınların hiç giremediği, maalesef uyuşturucu kullanan insanların geceleri gidip kaldığı bir yer hâline dönüşmüştü. Orayı bir parka dönüştürdü. İşte, eee, hafta sonları klasik müzik ya da, aaa, işte tango konserleri olurdu. Eee, özellikle annemin çok sevdiğini hatırlıyorum. Oğlumun babaannesinin öyle. Orada buluşulup, Eee, eski İstanbulluların, işte, böyle annem Çamlıca Kız Liseli, işte, kayınvalide de İstanbullu, ııı, bir ünivers- liseden mezun. Onların o anılarını yaşadıkları bir yerde. Oğlum Fenerbahçesi Parkı'nda ilk yürüdüğü, işte, o taytay durduğu yerler hâlâ anılarımdadır. Eee, Fenerbahçesi Parkı duruyor fakat, eee, eski özeni yok. Umarım t- yeniden, eee, eskisi kadar popüler bir hâle gelir. Popüler derken çok insanın bir arada olması değil, değer bilinmesi anlamında.
Olması değil. Ama şimdi biliyorsunuz parklarda, eee, sanat etkinlikleri başladı.
Evet, evet, evet.
Kamusal alanlarda. Bunlar aslında tekrar canlandıracak. Yani mesela şu anda otur-, üzerinde oturduğumuz banklar bile aslında tekrar, eee, İstanbul'a kazandırılacak. Her semtin dokusuna göre İSTON tarafından yeni banklar yapılıyor mesela.
Bu çok sevindirici.
Eee, evet, yani bir şehir mobilyası bile aslında bir yere konduğu zaman gerçekten bir beraberlik, bir, eee, doku getiriyor tekrar.
Biz olmak çok önemli.
Eee, biz olmayı yaratıyor.
Evet, evet.
Yani burada şu güzel bankta bu kadar, eee, konforlu oturup sohbet ederken bir taraftan da aslında, eee, işte belediye tarafından yapılan sanat etkinliklerine de, eee, rastlıyoruz. Tabii pandeminin el verdiği sürece olacak bunlar.
Bunlar olması gereken şeyler. Evet, yani üzücü olan bunların olması gerektiğini söylememiz. Bu- bunların zaten yapılması gerekiyor. Belediye böyle bir şey. O yüzden iyi bir iş yaptığı için ben Kad- İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin yanındayım. Her şey gelir gider ama yazdıklarımız kalır diye umuyorum. O yüzden kutluyorum bu çalışmaları da.
Kültür ve sanat zaten, eee, yaşadığımız şehre imzasını atan, eee, şeydir, öyle değil mi? Kültür ve sanatsız bir şehir zaten, eee, zikredilemez bile.
Kesinlikle.
Eee, ben sohbetimizi toparlarken, eee, suya değinmek istiyorum.
A, evet.
Küçücük, eee, su, su bir Kadıköy romanı dediniz.
Evet, onun için getirdim.
İçinde Kadıköy anılarınız var. Bir, eee, Kadıköy anınızı alıp sohbetimizi toparlayalım Buket Hanım.
Eee, Su aslında bir t- eee, dörtlemenin ilk romanı. Eee, öyle bir roman kurmak istedim ki on iki on üç yıl önce başladı bu. Emm, Türkiye'yi bir Anadolu dörtlemesi olsun bir yandan, tabiat dörtlemesi gibi. Eee, Türkiye'nin, eee, dört ayrı bölgesinde geçsin ama aynı kadın, eee, macera çünkü kadınlar macera yaşamaz. Kadınlar, eee, masallarda bile bir prensle bile evlenirse kraliçe olur ve artık onu göremeyiz. Eee, bir küçük kız çocuğuyken bunun çok acısını çekmiştim. Eee, çünkü macera yaşayan kızların ne masalı, ne romanı, ne de filmi vardır. En fazla Anna Karenina, Madame Bovary olur ve sonunda da erkek yazarları tarafından bir tane daha geliyor, dayanamıyorum.
Bir İstanbul kedisi daha, evet, başrolde onlar.
Ve sarman, çok sarman. Merhaba, nasılsın, hoş geldin.
<laughs>
<chuckles> Oturabilirsin sen de, çok katılımcı bir program. <chuckles> Evet, bir sıkıntısı anlatıyor, aç herhâlde.
Konuşuyor da zaten <chuckles> bizimle. <chuckles> <laughs>
<chuckles> Hiç doymuyorlar. Benim evde de bir kedim var, biliyorum.
Evet. <chuckles>
Eee, bu dörtlemeyi kurarken bir kadın karakter kahraman olsun istedim. Bir gazeteci kadın Defne Kaman ve onun anneannesi, am, e, Fenerbahçeli, Kalamışlılar onlar, buralarda oturuyor olmalılar. Eee, eczacı, aynı zamanda şifacı Umay Nene. Bunlar Sherlock Holmes ve Watson gibi ama iki kadın Anadolu'yu dolaşarak değişik sorunları çözmeye çalışıyorlar.
Evet.
İlk roman Su Kadıköy'de, kadın cinayetleri denen, aslında erkek cinayetleri olan, e, sorunu çözmek üzere Kadıköy'den, e, iskelemizden bizim, e, Barış Manço vapuruna binen Defne Kaman bir daha haber alınamıyor ondan ve Kadıköy, e, karakolundan, e, polis Ümit Kaman onu aramaya başlıyor. E, bulunduğu son görüldüğü yere de bir Yunus geliyor. A, geldin mi? Gel. Tamam, gel, gel, gel. Görüyorsunuz değil mi? Ben planlamıştım bunu.
Harika.
Kendisine dedim ki eğer bu çekime katılırsan sana kocaman <laughs> bir parça ciğer vereceğim.
<laughs> Süper.
Planlı yani.
Başrolde Buket Uzuner ve figüranlar Sarman ve Alaca.
Evet, yani bir de biraz sonra.
<laughs> Çok güzel bir film çıktı ortaya. <laughs>
<laughs> Şunu kısaca, e, sonlandırmak istiyorum Kadıköy'e getirerek. E, Su romanı tamamen Kadıköy Çarşı'nın içinde. Kadıköy Çarşısı'nın içindeki o marka olmuş artık dükkanlar, pastaneler oralarda geçiyor. Bir de kadın sahafımız var, Sahaf Semahat. E, çünkü Sahaflar Çarşısı her ne kadar azalsa da Kadıköy'ün çok önemli bir özelliği. E, ve sonunda da Kadıköy'den Moda'ya doğru yürürken, e, yolda rastladığımız yine bizler için işte kahvecisinden kuru yemişçisine kadar maalesef küçük esnafı da kaybediyoruz. Çünkü, e, hep kafeler ve restoranlar açılıyor. Sanki bir Disneyland'e dönüşmüş vaziyette Kadıköy ve Moda. Bunu da dile getirmezsem komşularım çok kızar bana. E, eğlence merkezleri kapatıldığı için, Beyoğlu öldüğü için ya da öldürüldüğü için insanlar eğlenmeye ihtiyaçları var. Ve, e, kendilerince haklı, bizim için maalesef denecek şekilde Kadıköy ve Moda'ya hafta sonları, e, belki de milyonlarca insan akıyor. Tabii kaldıramıyor burası ve sonra giderken çöpleriyle bırakarak gidiyorlar. Bu çok üzüyor bizi. Dinleyenler varsa burası da bizim evimiz. Yani nasıl evinizi kirletmeye özen gösteriyorsunuz? Lütfen çöplerinizi toplayın. Şimdi mesela maskeler çok atılıyor denize.
Maskeler de artık çok atılıyor.
Ee, ve içinde onun metal var.
Evet.
O metal denizdeki bütün canlılara zarar. E, sonra balıklar bitti diye ağlıyor insanlar. E, hepsi birbirine bağlı. Hayatımız birbirine bağlı. Yani buradaki hayatımız. O kedinin bu arada gitmiş herhalde rolü, ödememi herhalde <laughs> iyi be- beğenmedi ödememi herhalde.
Gitti, bir tane daha çağırmışsınızdır eminim. O da birazdan yoldadır, geliyordur. <laughs> Ya çok güzel bir sohbet oldu.
O yüzden <chuckles> birbirimize çok bağlıyız her şeyimizle.
<chuckles> Tabii ki.
Yani bu suyu, ııı, eee, şişeleyen arkadaştan, emekçiden, buradaki kameraman arkadaşlara, sizlerin emekleriniz, hepimizin işi birbirine bağlı. Bu kitabı basan, dağıtan, eee, okuyan hepimiz birbirine bağlıyız. Bunu unutmadığımız zaman zaten bambaşka bir hayat yaşayacağız ve sen, ben, onlar olmayacak. Biziz. Yani bir şeyi elimizde tutabiliyorsak ya da bir yere ayak basıyorsak birlikte emek verdiğimiz için. Bunu çocuklarımıza anlatırsak eğer, o zaman gidip ağacı çöpü, eee, a denize çöp atmayan, ağaca tekme atmayan çocuklar olacaktır. Aaa, çocukların suçu değil gerçekten bu.
Yeni nesilden son derece ümitliyim ben aslında. Eee, eminim onlar aslında, eee, çevreye daha fazla şu anda sahip çıkıyorlar. Sosyal medya sayesinde, eee, çok daha fazla izleme ve öğrenme, ulaşma faktörleri söz konusu şu anda. Eee, galiba bir önceki kuşaktan daha bilinçli bir kuşak gelecek. Onlara da güvenelim.
Umarım öyle ama nerede <chuckles>
İstanbul'a da sahip çıkalım hep beraber. Biz bu yayınları aslında sizlerle bunları konuşmaktan büyük zevk alıyoruz. Topluma mesajı veren, verecek en doğru kişiler, e, dillersiniz, kalemlersiniz. Teşekkür ediyorum size gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
E, İstanbul'u konuştuk, İstanbul hatıralarını konuştuk. İstanbul'u biraz güzel çekiştirdik aslında ama devam etmek istiyorsanız Benim Adım İstanbul, İstanbullular, Su, İstanbul Blues, e, Buket Uzuner'in aslında İstanbul'a değindiği diğer tüm muhteşem romanlarından, e, diğer birkaçı İstanbul'u içinde barındırdığı. Buket Uzuner, çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim. Sesimizi duyurmamıza, aaa, öncü olduğunuz için. Çünkü sesimizin, hepimizin, sadece benim değil, her çeşit düşüncenin, farklı düşüncenin sesinin duyulması hepimiz için hava gibi, su gibi, eee, bir haktır. Teşekkür ederim.
Bu arada söylemeden geçmeyelim. Havamıza, suyumuza, çevremize sahip çıkalım, temiz tutalım. Sevgili İstanbullular, bu hafta bank sohbetimiz bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Böyle yapıyoruz. <laughs>